Analizi bir ver İsmet. Ben de buradan açayım. Bir büyüt, bir büyüt. Kral, bu Galatasaray'ın golü öncesi ne diyorsun buna? Abdülkerim Zaha ikilisi. Bu penaltı var mı işte senin söylediğin bu pozisyonda?
Şimdi Zaha'nın eli nerede?
Bizi araya, bizim aramıza al o.
Abdülkerim'in eli nerede Yücel?
Penaltı mı kral bu pozisyon?
Vallahi VAR'a gitse penaltı vermek şansı yüksek. Ceza alanı içerisinde Rizesporlu oyuncuyu eliyle tutuyor mu tutmuyor mu?
Ya bence engellemek.
Tutmak nedir?
Yani engelliyor. Gitmesini engelliyor.
Engelliyor mu engellemiyor mu?
Bence engelliyor. Ve aynısının tersi Galatasaray olsaydı penaltı olur muydu?
Engelliyorsa penaltı Yücel. Valla eğer ama değilse verirdi. Hakem ama değilse VAR'a da gitmeden verirdi. Sonra VAR'a yine giderdi garanti etmek için. Orası çünkü Rize. Rize güçlüdür federasyonda. Kolayına çalmazlar ama burada niye böyle oldu onu da anlamış değilim. Yani hiç VAR'a da gitmedi sevgili hakemimiz.
Kadir Sağlam.
Çok sağlam.
Maçın hakemi Kadir Sağlam'dı. Bir sonrasına gel İsmet.
Çok sağlam.
Bir sonrasına gel. Bir sonrası görsel. Bu da 68. dakika. Olavay'ın topla giderken Abdülkerim geliyor.
Gol öncesi Abdülkerim'in topu aldığı.
Gol öncesi.
Şimdi burada
Hiçbir şekilde burada müdahale oyuncuya yok.
oyuncuya hiç yok, topa var.
Zaten top burada gösteriyor. Bu çizimleri hep ben yaptım.
Şimdi Rizesporlarda bu pozisyona itiraz ediyor. Edemezsiniz arkadaşlar.
Penaltıya
Amenna.
katılırız. İsmet bize dön.
Evet. Penaltı verilirdi, verilmezdi, verilmedi. Hakemin takdiri ama bana göre VAR'a gitmeliydi. Bir.
Bence de VAR'a gitmeliydi.
İkincisi bu pozisyonda da Abdülkerim Rizesporlu oyuncunun ayağa dokunmadan topa müdahale ediyor.
Çok çok usta bir şekilde.
Çok güzel, çok usta bir şekilde ayağa müdahale ediyor. Topu kazanıyor. Dönen topta gol oluyor. Kader kısmet Yücel.
Evet. Burada da bizim kendi takdir hakkımız, herhangi bir şey yok. Ama penaltı kısmında penaltı ile ilgili VAR'a gitmeliydi diye Kral'la birlikte aynı şekilde düşünüyoruz. Bir sonraki analiz gelsin. Büyüt İsmet bunu, büyüt. Bizden al. Kral. Yine Kerem Icardi ikilisi. Zaten gollerin başlangıcında, bitiminde her zaman bu ikili var. Kerem Icardi'ye merkeze atıyor. Icardi Oliveira'ya indiriyor. O da gelişine vuruyor. Tabii oyuncuya, rakibe de çarpan top gol oluyor.
Rakibe çarpıyor ve gol oluyor. Gole mi sevinmedi yoksa güzel olmadığı için mi sevinmedi Oliveira?
Yok. Dön bize İsmet. 68. dakika.
Ey Yücel.
Bu gol.
Yani golün kötü oluşuna mı veya rakibe çarpıp yine kalenin ortasından geçti. Kaleci kontrpiyede kaldı.
Onu da konuşacağız. Oliveira'nın Maçtan sonra sevinmemesiyle ilgili sordular. O da var. Birazdan görsellerimize söyleyeceğiz.
Ama Yücel gözde görülüyor. Sevinmiyor ya. Ne münasebet.
Şimdi ben
Ya sevil gidin çık dışarıya. De ki kardeşim ben hocama kızgınım. Adaletli forma dağıtmıyor.
deme kral bunu hiçbir hoca, hiçbir oyuncu söylemez kral.
Ben gitmeyi düşünüyorum diyebilir.
Yani senin alıyor ama suratını da yapar yani oyuncu.
Nasıl olsa parasını pulunu alıyor diyorsun.
Kaprisli de olabilir. Bu da var.
Var.
Yani bu egolar yüksek.